Aşağıdaki tabloda A durağına uğrayan 3 metrobüsteki yolcuların sayısı ile A durağındaki bu yolcuların yüzde kaçının metrobüsten indiği gösterilmiştir. A durağında bu 3 metrobüsten inen yolcu sayısı 3 metrobüsteki toplam yolcu sayısının %9'udur. Bir metrobüs en fazla 200 yolcu taşıyormuş. Y sayısı bir doğal sayı olduğuna göre A durağında 3. metrobüsten kaç yolcu inmiştir? Şimdi ikinci metrobüsteki yolcu sayısını bilmiyoruz. Burası Y ise burasına da X diyelim. Bana yolcu sayılarının %9'u inenlerin sayısına eşit diyor. O zaman yazalım. 60 artı X artı 150 çarpı diyorum 9 bölü 100. Kaça eşit buradan? Eşittir dedim. Bu inenlere eşit, yani 60'ın 15 bölü 100'ü indiği için bu şekilde yazdım. Artı diyorum X sayısının 10 bölü 100'ü indiği için bu şekilde yazıyorum. Artı 150'nin de Y bölü 100'ü indiği için bu şekilde yazdım. Bütün paydalarda 100 olduğu için işleme katmama gerek yok. Burayı düzenleyelim. 210 artı x çarpı 9 olacak. 9'u da içeriye dağıtarak buraya yazıyorum. 1890 artı 9x eşittir diyorum. 60'ta 15'i çarptım. 900 oldu. Artı diyorum 10x artı diyorum 150y. Şimdi 900'ü buraya atayım. 9x'i buraya atayım. Burada ne kaldı? 990 kaldı. 990 kaça eşitmiş? 150y artı x'e eşitmiş. X 200'den küçük değil mi? Küçük. O zaman y'nin maksimum değeri için x ne oluyor? Y'nin maksimum değeri 6. X kaç oluyor? 90 oluyor. İsterseniz çarpıp deneyebilirsiniz. 6 çarpı 150 900, 900'e 90 ekledim, 990 denklem sağlandı. Biz buraya 5 deseydik bu 150 daha fazla olacaktı. Yani 240 olacaktı. Bu da metrobüsün kapasitesini aştığı için x değerim olamazdı. Y değerim 7 olsaydı bu sefer x sayım negatif olurdu, olmaz. O yüzden y 6'dır, x de 90'dır diyorum. Bana 3. metrobüsten inen yolcu sayısını sorduğundan 150 sayısının 6 bölü 100'ünü bulacağım. 150'nin 6 bölü 100'ü dedim. Şu %150'yi sadeleştireyim. Buraya 3, buraya 2 yazayım. 2 ile de 6'yı sadeleştireyim. 3 yazayım. 3 ile 3'ü çarparsam da 9 yapar. Cevabımız B seçeneği olur.